Değerli kardeşlerim, tabi bu zikirler, Allah'ın 99 ismi, her biri bir düğme gibi. Her biri bir yeri açıyor. Her birini birkaç defa tekrar ettiğinizde, belki 10 kere tekrar ettiğinizde, belki 50 kere tekrar ettiğinizde, onların her birinin bir gücü var. Mesela bir insan ya Vehhab, Vehhab, Vehbi diyoruz ya, Vehbi bu isimden gelir işte. Vehhab, Vehbi ne demek? Allah'ın bağışladığı çocuk. Hibe etti, hibe, Vehbi, hibe. Vehhab, karşılıksız bağışlayan Allah demektir. Hiçbir şey beklemeden, kulundan hiçbir şey istemeden veren Allah demektir. Allah Vehhab mıdır kardeşlerim? El-Hak, Allah Vehhab'dır. Çünkü bizim mesela deseniz ki birine, şu namazda yaptığınız şeyleri kaç dakika tutacak ki bir namaz? Öğlen namazı, bakmayın öyle bizim şimdi camilerde böyle müezzinlerimiz, hocalarımız güzel sesleriyle, böyle makamlarıyla öğlen namazı yarım saati buluyor. Hiç ona bile gerek olmadan bir namaz sade olarak 10 dakikada da kılınabilir. Bu da namazdır. Bunun da bir mahsuru yok. Bütün 5 vakit namazın hepsi 1 saat, bilemedin 1,5 saat. 1,5 saat sana namazda geçirdiğim vakit kadar vakit geçireyim, bana şu kadar maaş ver deseniz kim size o kadar maaş verir? Hiç kimse. Allah namaz kılanlara uçsuz bucaksız cennette köşkler vaat ediyor. Peki bizim kıldığımız namazdan daha pahalı değil mi o köşkler? Daha pahalı. Peki daha pahalı bir şeyi bizim şu namazımız için bize veren Allah bize bağışlamış olmuyor mu? Yani şunun gibi. Diyorsunuz ki, çocuk diyor ki size, anne, aha şu işte küpeyi çok sevdim. Veya şu kolyeyi bana alır mısın? Sen de diyorsun ki şuradan bir kere öp, sana o kolyeyi alayım diyorsun çocuğuna. Çocuk seni, kızın bir kere öpüyor, senin için dünyalar senin oluyor, o kolyeyi veriyor. Alıyorsun yani. Peki başka bir kız çocuğu gelse, ben de öpeyim bana da kolye al dese verir misin? Vermezsin. Bir öpücük ne ki yani? Yani bir kere çocuğun seni öptü diye o kadar para verilir mi? Verilmez normalde. Burada sen bağışta bulunuyorsun. Vehhab, Allah'ın hibe eden sıfatı.
Hibe ediyorsun. Aslında az bir şey karşılığında çok bir şey vererek çocuğunu sevindirmiş oluyorsun. Allah Celle Celaluhu az bir ibadet karşılığında bize bak diyor, şu namazı kıl, sana şunu vereceğim diyor cennette. Namazı onunla alıyorsun, oruç için de bak ha şura var ya diyor, şura. Şurayı da sana onun için veriyorum diyor. Bu Allah'ın cömertliği, Allah'ın vehbiyatı. Cenab-ı Hak Azze ve Celle kardeşlerim bu bağışıyla bize vehbi sıfatını gösteriyor. Mesela şu gece vaktinde kardeşlerim şunu söyleyeyim. Kuddüs ismi. Kuddüs Celle Celaluhu. Her birini anlatmak isterim de çok vakit yok. Kuddüs ismi, Kuddüs. Allah'ın ismi Kuddüs. Ne demek? Bütün kutsallıklar kendinden kaynaklanan. Yani ne kadar kutsal, ne kadar mübarek ne varsa onların hepsi Allah'ın sayesinde. Kutsalın merkezi Allah'tır. Allah'tan kaynaklanmıştır. Kabe'nin kutsal oluşu Allah'tandır. Ramazan'ın mübarek oluşu Allah'tandır. Kadir Gecesi'nin değerli oluşu Allah'tandır. Yani kutsal olan Kudüs'ün mübarek oluşu Allah'tandır. Kutsal olan ne varsa hepsi Allah'tan, yani Kuddüs isminden. Peki bir Müslüman Kuddüs isminin tesbihini nerede çekmeli? Niye çekmeli? Söylüyorum değerli kardeşlerim. Kuddüs, elinize tesbihi alın. Ya Kuddüs, Ya Kuddüs, Ya Kuddüs deyin. Bu Kuddüs ismi insanların gücü yetmeyeceği, doktorların çözemeyeceği, dünyada devletlerin, kralların, zalimlerin, alimlerin, evliyaların, eşkıyaların, peygamberlerin, yani yaratılmış insanın yapamayacağı işleri Allah'tan istemek için Kuddüs ismi çekilir. Kuddüs, hiçbir insandan Kuddüs neş'et etmez.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.